13'e bakalım. Bir A sayısının B ile bölümünden kalan C'dir ifadesi bu şekilde gösterilsin. Dolayısıyla bu şu anlama gelir. A 3, 5, B sayısını 45 ile bölümünden kalan 2'dir demek. Kalan 2. Bir sayının 45 ile bölümünden kalan 2 ise hem 5 ile bölümünden kalan 2'dir hem de 9 ile bölümünden kalan 2'dir. 5 ile bölümünden kalan 2 ise B ya 2'dir ya da 7'dir. Şimdi 9 ile bölümünden kalan 2'ye bakacağım. Rakamlar toplamına bakayım. 8, 10, 10'u 9'a böl kalan 1, 2 kalması için A 1 olur. Burada 3, 5 daha 8, 7 daha 15. 15, 3 versem tam bölünür. 5 versem 2 kalır. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler toplamı 1 artı 5'ten 6 olarak bulunur. Doğru seçenek D'dir.